Ağzında tel var hala bunun.
Aynen.
Mıknatısla çekiyoruz bunu hoca. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz diş doktoru Metin Yazar. Kendisini konuk aldık. Birlikte muhabbet edeceğiz. Öncelikle seni tanıyalım.
Mahmut Metin Yazar, bin dokuz yüz doksan doğumluyum, Şanlıurfalıyım. Çukurova Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden iki bin on iki yılında mezun oldum. Kısa bir dönem İstanbul'da çalıştım. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl. Daha sonrasında Şanlıurfa'ya tekrardan geri döndüm. Yaklaşık olarak on iki yıldır kendi kliniğimde görev yapmaktayım.
Bir insan günde kaç sefer dişini fırçalamalı?
Genel olarak dişle alakalı olan sorularda öncelikli olarak şunu belirtmek isterim. Kişiden kişiye her şey çok değişir.
Hı.
Buradan Ankara'ya mesela ne kadar sürede gidebiliriz? Hangi arabayla gideceğiz? Uçakla mı gideceğiz? Yürüyerek mi gideceğiz? Atla mı gideceğiz? Yani buna benzer değişken birçok faktör var. Diş fırçalama ve benzeri soracağınız sorular için genel olarak toplumun ortalaması üzerinden cevap vereceğim. Ama bu tamamen kişisel olarak kişiden kişiye göre çok değişir. Normalde diş fırçalamayı şöyle söylüyoruz. Yemeklerden sonra ağız içinde besin kalmaması. Aslında temel mantık bu.
Hı.
Besinler ağız içinde dişlerimizin arasında ne kadar uzun süre beklerse dişlerimizi o kadar çabuk çürür. Yani mantığımız şu: dişlerimizin arasında besin artığı kalmasın. Bu da ne demek oluyor? Yemeklerden sonra dişlerimizi fırçalayacağız. Günde üç öğün yiyorsak üç defa.
Onu diyecektim. Günde kaç kez beslenmeyle alakalı?
Tabii ki ama en önemli diş fırçalamaktaki en önemli faktör şudur.
Ya,
Yani en önemli fırçalama budur diyebiliriz. Gece uyumadan önce. Çünkü gece uyurken ortalama bir insan sekiz saat uyur. sekiz saat boyunca ağzımız kapalı. Bu vaziyetteyken besin artıkları ağız içinde beklediği zaman diş çürüğü çok daha fazla olur. En önemlisi gece uyumadan önce yapılan fırçalamadır.
yani günde şu kadar defa, üç kere, beş kere çok mantıklı bir cevap değil diyorsun.
Aynen.
Bu arada geldim bizim dişlerimize böyle şey oluyor mu? Bir ortama girdiğinde mesela saç ekimciler var ya, insanların saçına bakar. Sen de dişe bakabiliyor musun?
İlk yıllarda çok vardı. İlk mezun olduktan sonra bir ortama girdiğimiz zaman işte bir taziye olsun, düğün olsun, işte bayramlaşma olsun, herkes ağzını açıp gösterirdi.
Hmm.
Biz de veya ilk <laughs> ilk konuşmaya başladığımız zaman veya bir insanla ilk başta direkt dişe odaklanıyordu.
Gösterin lan. <laughs>
Tabii aradan belli bir yıl geçtikten sonra
Yeni meslek, yani yeni mezun olduğunda tabii meslekin verdiği şeyle o dikkatini çekiyor.
aynen dikkati çekiyor ama bir yıldan sonra artık o çok fazla şey yapmıyoruz.
İlgilenmiyorsun.
Bakmıyoruz aynen.
Peki şey çok oluyor mu? Mesela arkadaş çevrende böyle ya dişime baksana işte hocam.
Tabii tabii.
Şurada bu var, burada şu.
Yani kahveye gidiyoruz, okey atacağız, adam dişini gösteriyor.
Peki diş ipi ne kadar gerekli ya, ya da kullanılmalı mı?
Diş ipi şöyle söyleyeyim, lifli gıdalar. Mesela kırmızı et ve benzeri gıdalarla ki Urfa'da çok vardır.
Tamam.
İşte kuşbaşı. Kuşbaşı yedikten sonra mesela veya normal sulu bir yemekte lifli bir gıda var ise eğer genellikle kırmızı et, mısır benzeri gıdalarda bu var.
Evet. Hmm. Çok sert kalıyor orada.
Aynen dişin arasında kalır. O durumda kullanmak lazım. Yani haricinde de iki günde bir, üç günde bir, tabii bu dişe ne kadar, sağlığınıza ne kadar zaman ayırdığınıza bağlı bir şey.
Hmm.
Ben çok üst düzey bir profilim.
Dişlerimde hiçbir sıkıntı olsun istemiyorum diyorsanız günde bir defa kullanabilirsin.
Yani herhangi bir zararı yok.
Hiçbir zararı yok. Tabii doğru kullanımda. Yani diş ipi kullanımı ile ilgili de iyice bilgilenmek lazım.
Hı. Yani sadece fırçalama yetmiyor mu ya da diş ipi de olsa da olur, olmasa da olur mu?
Yani bu tamamen dediğim gibi kişiye göre değişiyor. Eğer diş aralıkları fazlaysa bir insanın zaten diş aralarında çok fazla bir besin artığı kalmaz.
Evet.
O durumda arayüz fırçası kullanabilir. Veya diş aralıkları çok sıkıdır, lifli gıdalarla çok besleniyordur. Aralara girdiği zaman diş ipi kullanması gerekir. Yani dediğim gibi tamamen kişinin ağız yapısına bağlı olarak ama kullanılması tabii ki faydalı.
Peki kürdan hakkında ne düşünüyorsun hocam?
Yani kürdan doğru kullanılması mümkün olmayan bir şey.
Hı.
Yani genellikle dişimizin arasında çok zorda kaldığımız zaman kullanabiliriz ama normalde çok tavsiye etmediğimiz bir şey.
Şş.
Çünkü diş etine çok sert bastırıldığı için travmaya uğruyor.
Evet. Şey doğru mu peki? Dişlerin arasını açtığı doğru mu kürdanın?
Kürdan diş eti çekilmesine sebep olur.
Diş eti çekilmesi dediğin?
Travmaya, düşünün ki iki tane dişimiz yan yana.
Tamam.
Arasında bir diş eti var.
Hı hı.
Araya besin artığı giriyor. O anda aradaki, tabii tabii.
Yani alt tarafı demiyorsun değil mi? Aradaki eti diyorsun.
O arada diyelim ki biz bir diş ipine ulaşamadık veya bir arayüz fırçasına ulaşamadık. Aslında arayüz fırçası ve diş ipinin yapması gereken şeyi biz kürdandan bekliyoruz.
Hı.
E kürdan da tahta bir yapı. O yapıyı diş aramıza soktuğumuz için diş etini travmaya uğratıyoruz. Hasar görüyor, kendini biraz daha aşağı çekiyor. Biz o boşluğu hissediyoruz.
Hı.
Yoksa dişte boşluk açmıyor. Yani ekstradan bir boşluk açması diş minesinde mümkün değil.
Yani diş arasını açmıyor. Diş eti çekildiği için boşluk oluşuyor.
Biz boşluk hissetmeye başlıyoruz.
Kamera arkasından soru geldi.
Diş diş fırçalamayla alakalı mesela diş fırçalama yemekten veya öğünden hemen sonra mı olmalı yoksa biraz zaman girmeli mi?
Heh. Evet.
Çünkü portakal suyunda özellikle öyle bir durum var. Birkaç yerde okumuştum. Hemen fırçalamak hasar verebilir diş minesine diye bir şey yazıyordu.
Mesela portakal suyundan kasıt budur.
Aha.
Asitli gıdalarla eğer besleniyorsak, işte portakal, limon ve benzeri gıdanın özelliğinde asidik bir şeyler varsa o durumda yani normalde de yemek yedikten hemen ardından otuz saniye sonra fırçalamaya gerek yok. Ardından bir çay içersin, kahve içersin, su içersin, gıdaları sindirirsin, ardından dişini fırçalarsın. Yani aynı dakika fırçalamanın çok fazla bir zaten mantığı yok.
Çay kahve demişken böyle çok tüketenler günlük hayatta çok fazla standardın üstünde. Mesela benim kuzenim var, adam minimum günde on beş bardak çay içiyor, yirmi bardak çay içiyor.
Kaçak çay Urfa'da.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bunlar ekstra bir şey yapması gerekiyor mu? Yoksa yine rutin fırçalama?
Rutin fırçalama. Yani ekstradan herhangi bir şey almasına veya herhangi başka bir özel ürün kullanmasına gerek yok.
Hı.
Normal rutin fırçalama yeterlidir. Tabii bunda fırçalama süresi devreye giriyor.
Hı.
Boya verici, renklendirici içeren.
Çay boya veriyor mu kaçak çay?
Ya gıda boyası dediğimiz şey şu an kullandığımız neredeyse yediğimiz içtiğimiz birçok ürünün içinde var. O gıda boyasından kaynaklı yani günde otuz bardak çay içiyorsan eğer, günde normalde iki dakika dişini fırçalıyorsan eğer, gıda boyası olan ürünleri çok tüketiyorsanız üç dakika dört dakika fırçalayabilirsiniz. Yumuşak bir fırçayla masaj yaparak, yani eğer lekelerden şikayetiniz çok fazlaysa, leke tutuyorsa dişleriniz, fırçalama süresini uzatarak bu problemi giderebilirsiniz.
Peki yumuşak fırça dediniz. Fırçalarda ayrım oluyor mu ya da dişe göre mi değişiyor? Mesela diş fırçası alırken üzerinde yazıyor ya ekstra yumuşak, yumuşak, orta, sert.
Aynen.
Onlar neye göre, göre değişiyor?
Genellikle üç sınıfa ayırıyoruz.
Hı hı.
Yumuşak, orta ve sert. Tabii bu bazı markalarda beş sınıf, altı sınıf sertliği baştan sona ayrı ayrı sınıflandırabiliyorlar.
Evet.
Ama biz temel olarak üçe ayırıyoruz. Yumuşak, orta sertlikte ve sert fırçalar. Sert fırça genellikle kimseye önermiyoruz açıkçası. Hekim olarak önerdiğimiz bir şey değil. Aslında satış sebebi şu: bazı insanlar dişlerini, affedersiniz, halı fırçalar gibi fırçalıyor.
Sürekli sert değil yumuşak fırça <clears throat> kullanın diyor diş hekimleri.
Aynen.
O zaman sert fırça niye var? Doğal olarak o soru doğuyor.
İşte hastalar kendini sert fırçayla daha fazla temizlediğini zannediyor.
Anladım.
Aslında bu tamamen algı meselesi. Ben sert fırça kullandığım zaman böyle daha sert bir şey sürüyorum. Aslında dişimi aşındırıyorum.
Hı.
Diş etime zarar veriyorum. Bu tamamen algıyla alakalı bir şey. Normalde bir insan için orta sertlikte bir diş fırçası, eğer özel bir durumu yoksa, diş etinde bir hassasiyet, dişlerinde herhangi bir erozyon, rezorpsiyon benzeri bir problemi yoksa orta sertlikte bir diş fırçası, yanında normal standart bir diş macunu, yaklaşık olarak iki dakika üç dakika fırçalama yeterlidir.
Peki normal manuel fırça mı yoksa şu şarjlı fırçalar da var?
Bu soruyla çok karşılaşıyoruz.
Evet.
Aslında işin en temeline inmek lazım. Şarjlı fırçalar neden üretilir? Şarjlı fırçalar engelli bireylerin aileleri, engelli bireylerin dişlerini daha rahat fırçalasın diye üretilmiş ürünlerdir.
Hı. Başkasının dişini fırçalarken manuelde iyi fırçalayamıyorsun.
Manuelde aynen, yani biraz daha zaman alır, biraz daha yorucu olur mantığıyla engelli bireylerin aileleri rahat etsin diye veya engelli bireyler kendileri fırçalıyorken daha rahat etsin diye üretilmiş ürünlerdir.
Evet. Yani fırçayı tutacak, o zaten dönüyor.
Kendi işini görmeye çalışacak. Ama bizim tavsiye ettiğimiz şey tabii ki manuel fırça. Çünkü manuel fırçada hissediyoruz. Bizim ağız içimizde iki doku var. Biri diş eti, biri dişimiz. Diş eti dediğimiz doku, mukoza dediğimiz doku çok yumuşaktır. Hemen yaralanabilir. Dişimiz ise vücudumuzun en sert dokusudur. Mine dokusu. Biz diş etimizi fırçalarken yumuşak davranırız. Dişimizi fırçalarken daha sert davranırız. Ama bu bahsettiğiniz otomatik olan fırçalar, şarjlı diş fırçası dediğimiz şeyler her yere aynı kuvveti uyguluyor.
Bütün şey dokuya aynı
Tabii reklamlarda diyorlar işte sert bastırdığınız zaman duruyor.
uyarı veriyor. Evet.
Ama neye göre? Diş etine mi, dişe göre mi? Yani o sertliği neye göre ayarlıyorsun?
Evet, evet.
Yani bunu tabii ki evet.
Onu sen hissedip ayarlayamazsın. Dilini fırçalayanlar var.
Dil fırçası eğer dilinizde ekstradan herhangi bir rahatsızlık yoksa, oral bir mantar veya benzeri herhangi bir aft, başka bir rahatsızlığınız yoksa hani dil fırçası kullanmaya hiç gerek yok.
Hı hı. Yo, normal diş fırçasıyla dilini fırçalayan var.
Hiç gerek yok. Yani dilimiz dil fırçası ayrıca da satılıyor.
Yani dil fırçası ayrı mı? Hı.
Yani ayrıca dil fırçası diye bir fırça da var.
Diş fırçasını dile vurmanın bir mantığı da yok. Bizim dilimiz kendini temizleyebilen bir yapıdır.
Evet.
Göz yapımız gibi mesela gözümüze herhangi bir şey yapıyor muyuz? Bir rahatsızlık yoksa gözümüze herhangi bir işlem uygulamıyoruz.
Tabii tabii.
Ama gözümüzde herhangi bir rahatsızlık varsa göz damlası uygulanıyor. Yani dilinizde herhangi bir yara, af veya mantar benzeri bir şey yoksa dil fırçası veya dili fırçalamak gibi bir şeye gerek yok.
Peki gargara hakkında ne düşünüyorsun hocam?
Ben kimseye tavsiye etmiyorum.
<laughs> Niye?
Ağız içinde yara yoksa yine dil fırçasına benzer bir senaryo.
Hmm. Gargaranın bu arada maddesi ne?
Klorheksidin. Gargaraların içinde bulunan genel malzeme klorheksidin içerikli.
Genelde ağız kokusu için kullanıyorlar.
Genel olarak şöyle söyleyeyim, psikolojik olarak insanı rahatlatan bir şey.
Hmm. Gargara.
Sadece bu. Yani haricinde ağız mukozasında, ağız florasında ekstradan herhangi bir etkisi yok. Ha sorsanız bir ağız içindeki mikroorganizmaları, diş çürüğünü en çok engelleyen şey nedir? Diş fırçası ve fırçalamanın süresi. İşin yüzde doksan beşini bu ikisi yapıyor. Geriye kalan yüzde beş dediğimiz çok küçük etki mekanizması dediğimiz şeyi dilimizi fırçalamamız, arayüz fırçası kullanmamız, gargara kullanmamız, diş ipi kullanmamız gibi benzeri küçük küçük faktörler etki ediyor. Bunların her birinin etkisi yüzde birdir diyebilirim. Ama işin yüzde doksan beşi dişimizi doğru fırçalamamız, uzun süre fırçalamamız, doğru diş fırçası kullanmamız. Yani işin yüzde doksan beşini oluşturan en temelde bunlar.
Diş rengi beyaz ise gerçekten o diş sağlıklı mıdır? Yoksa dişin sağlıklı olması diş rengiyle alakası yok mu?
Dişin sağlıklı olmasının diş rengiyle hiçbir alakası yok.
Hı.
Dişimizin rengi tenimizin rengi gibi bize özgü bir şeydir. Bazı insanın diş rengi daha sarıdır. Bazı insanın diş rengi daha beyaz. Yani bu tamamen Allah vergisi, yaratılıştan gelen D N A'mızdaki kodlardan biridir. Daha beyaz diye daha sağlıklı olmuyor veya daha koyu diye daha sağlıksız olmuyor. Ama diş renginin açılması, bleaching dediğimiz beyazlatma işlemi yüksek düzeyde asit içeren, yaklaşık olarak yüzde otuz yedi oranında asit içeren bir malzemeyle uygulanıyor genellikle.
Hı.
Ondan dolayı dişlerimizin tabakasında ciddi bir hasara sebep oluyor.
Hı.
Yani ne kadar reklamlarda veya tanıtımlarda dişte hasar oluşturmuyor, hassasiyet oluşturmuyor denilse de diş üzerinde tabii ki bir hasara sebep oluyor.
O zaman diş beyazlatma işlemi de çok sağlıklı bir işlem değil.
Diş beyazlatma işlemi kesinlikle sağlıklı bir işlem değil ve kimseye tavsiye etmem. Yalnız şunu iyi ayırt etmek lazım. Diş beyazlatmak ve diş temizlemek birbirinden ayrı şeylerdir. Diş beyazlatmada kimyasal ajanlar, az önce bahsettiğimiz gibi içinde yüksek asit bulunan malzemeler kullanılıyor. Diş temizliğinde ise biraz daha manuel, dişin yüzeyindeki lekeler, çıkabilecek olan lekeler temizleniyor.
Diş korkusu olan birine ne önerirsiniz? Ne yapması gerekiyor? Yani dişçiye gidemeyen, dişini çektirmek istiyor. Böyle bir fobisi var adamın.
Aynen, hekimden korkma aslında en temeline indiğimiz zaman çocukken ailelerimizin bizi hemşireden, doktordan, iğneden korkutmasından geliyor.
Hmm.
En başına inersek.
Mantıklı.
İşte oğlum durmazsan hemşire iğne yapacak.
Doktor iğne yapacak.
Doktor sana iğne yapacak. Çocuk korkmaya başlayınca bu defada yapılması gereken bir işlem için çocuğu orada tutmak daha zor oluyor.
Hı.
Tabii bu şekil fobilerle çok karşılaşıyoruz. Özellikle diş hekimlerinde bu fobi çok fazla oluyor.
İlerleyen yaşlarda var mı?
Tabii ki otuz yaşında, kırk yaşında, elli yaşında tabii ki korkan çok insan var.
Allah Allah.
Korkmakta da haklılar. Vücut tamamen bilinç yerinde, ağız içinde, kafanın tam ortasında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bunda bireyin korkması, tedirgin olması gayet makul bir şey.
Hı.
Ya bu durumda ne yapıyoruz? İlk başta hastayı motive etmek adına biraz daha basit işlemler. Az önce bahsettiğimiz gibi işte diş temizliği, oral muayene, benzeri işlemlerle hasta biraz daha sakinleştirilebilir.
O korkusunu yeniyor, yeniyor.
Hastanın aynen korkusunu yenmesi için bunlar yapılabilir. Diyelim ki hasta çok daha ileri düzey, ciddi anlamda korkuyor. Koltuğa dahi oturmak istemiyor. Bu durumda yapılacak olan tek seçenek hastanın işlemlerinin genel anesteziyle yapılması. Bu da tedavide bir seçenektir. Yani genel anestezi dediğimiz normal kalp ameliyatına girer gibi, böbrek ameliyatına, akciğer veya vücudundaki herhangi bir büyük ameliyata girer gibi hastanın sedasyonda uyutulması.
Hı.
Yani bununla da tabii ki tamamen uyutulup da dental işlemler yapılabilir.
Tamamen uyutuyor. Ama o zaman korkusunu yenemez bence.
Tabii bu korkusunu yenmesi için değil, tedavi olabilmesi için bir seçenek.
Anladım.
Bunu da genellikle beş yaşında, altı yaşında koopere olmayan, koltukta oturtamadığımız, tedavi yapamadığımız çocuklarda da bazen bunu öneriyoruz.
Hı.
Çünkü çocuk beş yaşında bir saatlik bir tedavi yapacaksın. Çocuk koltukta durmuyor. Kanal tedavisi yapman gerekiyor veya dişini çekmen gerekiyor. Çocuk koltukta durmayınca yapılacak tek şey sedasyonla çocuğa bu işlemi yapmak.
Peki çocuk demişken çocukların diş sağlığı için öneriniz ne? Ekstra bir şey yapılmalı mı? Dişleri sağlıklı olsun diye.
Çocuklar daimi dişlenme dönemine beş ile altı yaş arasında başlıyor. Bu yaştan öncesinde üç yaşında, dört yaşında bir defa normal rutin bir kontrol yapılır. beş altı yaşlarından itibaren yılda bir normal muayene edilmesi gerekiyor. Gerekli tavsiyeler kişiden kişiye, çocuğun gelişimine göre
Şunu yapın bunu yapın diyebileceğin
fırçalamayı çocuğa öğretmek lazım.
kaç yaşında?
İlk dişini çıkarmaya başladığı andan itibaren genellikle çocuklar altı aylıktan itibaren diş çıkarmaya başlıyor.
Evet.
Ebeveynler altı aylıktan itibaren çocuğun dişlerini kendileri fırçalamaya başlaması lazım.
Onu öğretmesi gerekiyor.
Tabii çocuk öğrenmeye başladıktan sonra işte iki yaşından sonra, üç yaşından, dört yaşından sonra yani o çocuğun tamamen becerisine bağlı olarak çocuğa ardından öğretmeniz lazım.
Hı hı.
İlk başta günde bir defa ile gece uyumadan önce,
Onu soracaktım yani günde herhangi bir süresi var mı? Bu kadar kez fırçalasın.
yani üç yaşına dört yaşına kadar günde bir kez yatmadan önce fırçalaması çok önemli. beş yaşından itibaren kahvaltıdan sonra, akşam uyumadan önce iki, daha sonrasında bahsettiğimiz gibi her yemekten sonra fırçalamayı öğrenmesi lazım. Ama bunu çocuğa eğlenceli bir şekilde, basit bir şekilde ebeveyn eşliğinde göstermek lazım ve kendimiz fırçalayacağız ki çocuk bizi görüp özensin.
Anladım.
Yani bunu yüz yıkamak gibi, elimizi yıkamak gibi yemeklerden sonra çocuğa bu şekilde aşılamak lazım.
Peki yeni çıkan dişe fırçalama herhangi bir zararı yok mu?
Hiçbir zarar vermez. Zaten çocuk fırçaları genellikle ultra soft dediğimiz çok yumuşak olan fırçalardır. beş yaşın öncesindeki hiçbir çocuğa diş macunu tavsiye etmiyoruz.
Normal suyla.
Tabii ki normal sadece manuel fırçayla fırçalaması, o bölgedeki besin artıklarını temizlemesi yeterlidir.
Hı.
beş yaşından sonra beş ile on iki yaş arasında çocuk grubu diş macunları tavsiye ediyoruz. on iki yaşından sonra normal erişkin macunları kullanılabilir.
Zaten lokal anestezi yapıyorsunuz. Bu anestezi yapıldığında yapılan işlemde herhangi bir şey hissediyor mu?
Lokal anestezi bölgesel, lokal o bölgeyi uyuşturmak demek.
Hı hı.
İşlem yapılırken hasta elbette bir şeyler hissediyor. Biz o bölgeyi uyuşturuyoruz ama misal diş çekeceğiz diyelim ki. O bölgeyi güzelce uyuşturduk. Ama o bölgede bir dişi tuttuğumuzu, çekiştirdiğimizi çevre dokulardan hasta elbette hissediyor.
Evet.
Çevreye baskı uyguluyoruz, elimiz değiyor.
Hı hı.
Bunu hasta elbette hissediyor ama ağrı olarak değil, basınç olarak hissediyor. Veya diyelim ki kanal tedavisi yapıyor. Kanal tedavisi biraz daha özen gerektiren mikro cerrahi bir işlem olarak geçiyor. O durumda ne yapıyoruz? Dişi yine lokal anesteziyle uyuşturuyoruz ama dişin ana sinirlerini alıyorken hasta yine de o bölgeye dokunduğumuzu, o sinirlere olan temasları azar azar hissediyor. Hiçbir şey hissetmemek mümkün değil. Hiçbir şey hissetmemek için genel anestezi uygulanması lazım. Ama diş işlemlerinde genel anestezi genellikle tavsiye etmiyoruz. Yani çok basit, küçük, hafif sızlama şeklinde ağrılar elbette bütün işlemlerde olabiliyor.
Kanal tedavisi dediniz. Onun üstüne soralım o zaman. Kanal tedavisi gerçekten insanların düşündüğü kadar yani korkutucu bir şey mi?
Kanal tedavisinin temel tedavi mantığı şudur. Canlı olan bir dişi cansız hale getir. Bizim dişimizin içinde pulpa dediğimiz dişin sinir dokusu var. Kanal tedavisinde küçük iğnelerle, eğe dediğimiz iğnelerle bu sinir dokularını yavaş yavaş alıyoruz. Bu işlem yapılıyorken dişin bulunduğu bölgeye göre genellikle alt çene posterior, yani alt çene arka büyük azı dişlerimizde uyuşma biraz daha az oranda olduğu için bunlarda biraz daha hissiyat olabiliyor.
Hı.
Üst çene posterior bölgelerde yine benzer bir senaryo olabiliyor ama anterior ön gruptaki dişlerde genellikle hasta hiçbir şey hissetmiyor. Haricinde eğer dişimizde herhangi bir enfeksiyon var ise o durumda yine dişimize uyguladığımız lokal anestezi etkisini böyle yüzde yüz oranında değil de yüzde seksen yüzde doksan oranında gösterdiği için hastalar belli bahsettiğimiz gibi böyle küçük sızı ağrılar hissedebiliyor.
Hı.
Ama dişi kurtarmanın tek yolu da o bazen.
En çok hangi işlem hastayı korkutuyor? Yani bahsettiğimiz kanal tedavisi mi yoksa daha böyle hastaların genelde çekindiği bir konu var mı?
Genellikle ileri cerrahi dediğimiz gömülü yirmi yaş diş çekimleri olabilir.
Hı.
İmplant cerrahisi dediğimiz cerrahi işlemler hastaların gözünde çok daha büyüyor. Bunlardan hastalar daha fazla korkuyor. Dikiş olayından genellikle daha çok korkuyorlar. Aslında dikiş, ağız içinde atılan dikişler çok hızlı bir süre içinde.
Hangi durumlarda dikiş atıyorsunuz?
Gömülü yirmi yaş operasyonlarında yirmi yaş dişleri bazı durumlarda yarı çıkmış oluyor.
Hı hı.
Bazen hiç çıkmamış oluyor. Bazen tamamen çıkmış vaziyette oluyor. Yani o kişiden kişiye, dişin pozisyonuna göre değişiyor. Ama tamamen gömülü bir vaziyette ise o durumda zaten Dişin üstünü açıyoruz, dişi çekiyoruz, üstünü geri kapatıyoruz. Kapattığımız bölgeyi tekrardan dikmemiz gerekiyor. Ama işin en sancısız ve en basit olan kısmı aslında dikiş atma.
Diş çektikten hemen sonra hasta bir şey yiyip içebiliyor mu yoksa onun belirli bir süresi var mı?
Tabii ki belli bir süresi var. Diş çekimden itibaren uyuşukluğumuz ortalama olarak üç ila dört saat sürer.
Hı hı.
Bu zaman aralığında ağza katı sıvı hiçbir şeyin girmemesi lazım. Hiçbir şey yiyip içmememiz, tükürmememiz lazım. Kanamamızın daha hızlanmaması için.
Hı.
Çünkü biz tükürdükçe kanamamız daha fazla artar. Ondan dolayı tükürmüyoruz. Yavaşça yutkunuyoruz. Ağzımızın içine yerleştirilen sponge dediğimiz steril olan pamuk parçası o bölgede bekliyor. İlk bir saat o atıldıktan sonra da uyuşukluk tamamen bitene kadar yaklaşık olarak üç dört saat hiçbir şey yiyip içemiyoruz. Özellikle sigara kesinlikle kullanılmaması.
Onu soracaktım. İnsanlar genelde onu soruyor. Sigara içen hastalar.
Aynen.
Yani diş çekildikten hemen sonra sigara içerim ağrı diner mantığı.
Psikolojik olarak rahatlamak için genellikle insanlar onu soruyor ama çok sakıncalı bir durum.
Hı hı.
Yani sigara içtikten sonra çekim bölgesinde oluşabilecek birçok rahatsızlık var.
Hı.
Yani o bölge tekrardan enfeksiyon kapabiliyor. Normalde beş günde iyileşmesi gereken o doku on beş günde iyileşiyor. O zaman aralığında çok aşırı bir sancı, ağrılı bir evreye girilebiliyor.
Hocam peki çocukların süt dişleri çıkıyor sonra düşüyor. Bu çok önemli değil diyorlar. Sağlıklı çıkıyor mu ikinci dişi?
İkinci çıkacak olan dişi birinci dişinin bulunduğu pozisyon haricinde ilk dişi ikinci dişi genellikle etkilemez. Sadece eğer erken bir çekim yapılırsa veya dişi erken düşerse alttaki dişinin pozisyonunu etkileyebilir ama üstteki süt dişinin çürük olması alttaki dişinde herhangi bir etki yaratmaz. Süt dişlenme dönemi ile daimi dişlenme dönemi, süt dişlenme dönemi altı yaşında bitiyor. altı yaşından on iki yaşına kadar karma dişlenme dönemi dediğimiz dönem başlıyor.
İlk çıkanlar düşüp yenisi.
Yenileri çıkmaya başlıyor. altı ile on iki yaş arasında çocukların ağzında hem daimi dişleri hem süt dişleri. on iki yaşından sonra ise sadece daimi dişleri bulunur. Yeni çıkan daimi dişlerimiz tabii ki süt dişlerine göre mukavemeti daha yüksek.
Hı hı.
Kök boyları daha uzun, daha geniş yapıda dişlerdir. Süt dişlerine nazaran mine yapıları biraz daha serttir, daha dayanıklıdır diyebiliriz daimi dişlerimiz süt dişlerine nazaran.
Peki diş fırçalarken bir dişte bir kanama oluyor. Bu dişi iyi fırçalama anlamına mı geliyor yoksa dişlerimiz daha sağlıksız anlamına mı geliyor?
Diş fırçalıyorken kanama, mesela bunu benzer soru olarak ekleyeyim. Elma ısırdım, diş etimden kanama var.
Gibi.
Veya muz ısırdım, çok yumuşaktır ama muzun üstünde bir kan lekesi gördüm.
Evet.
Bu normal mi? Bu tamamen sizin diş eti yapınıza bağlı. Tamamen bu sağlıksızdır, kesinlikle tedavi edilmesi gereken bir şeydir demek yanlış olur. Sonuçta diş etimiz yumuşak bir doku.
Hı hı.
Üstüne sert bir şey, bir cisim geldiği zaman elma gibi, havuç gibi Diş etimizde kanama olabilir.
Hı hı.
Ama diş eti kanamamızın sebebi ne acaba? O bölgede herhangi bir diş taşı var mı? Diş etimizde herhangi bir hassasiyete sebep olabilecek bir bakteri var mı? Dental plak var mı? Eğer bunlar yok ise diş etimiz kendi yapısından itibaren sadece hassas ise herhangi bir tedaviye gerek yok. Ama diş yapımız alt kısmında diş taşları vardır, dental plak vardır. Bundan dolayı kanama yapıyor ise o durumda bir periodontal tedavi, diş eti tedavisi görüp diş eti sağlığımız normale geri döner. Fırçalıyorken kanıyorsa muayene olmakta fayda var.
Hı.
Hani dediğim gibi kanamanın sebebi önemli. Sert bir fırça kullanıyoruz diye mi diş etimiz kanıyor? Yani diş etimizde herhangi bir problem var diye mi kanıyor? Yoksa diş etimizin kendi özelliğinden dolayı mı kanıyor?
O zaman kanadığı zaman sağlıksız diyemeyiz.
Önemli olan bu.
En azından göstermekte fayda var.
Tabii ki yani kanayan bir diş eti sağlıksızdır demek tamamen yanlış olur. Sağlıklı bir diş eti de kanayabilir.
Bu süre içerisinde en zorlandığınız vaka neydi hatırlıyor musunuz?
Bireysel olarak bu hastadan zorlandım desem yanlış olur ama grup olarak belirtmek istersem öğürtü refleksi dediğimiz mide bulantısı refleksi olan hastalarda gerçekten zorlanıyorum.
Hı.
Ağız içinde çalışılmasına izin vermiyor hasta.
Ne oluyor? Hı, orada midesi bulanıyor.
Aynen biz muayeneye başladığımız andan itibaren veya herhangi bir işlem yapıyorken hasta çalışmamıza müsaade etmiyor. Tabii bu bir refleks, isteyerek değil ama bu beni çok zorluyor.
Ağzında tel var hala bunun.
Aynen.
Mıknatısla çekiyoruz bunu hoca. <laughs>
Ortodontik tedavi, yani halk arasında tel tedavisi diye bildiğimiz tedavi ve hatta şu an şeffaf plak ile uygulayabildiğimiz tedavideki temel mantık şudur. Doğru pozisyonda olmayan bir dişi tellerle veya şeffaf plak ile olması gerektiği pozisyona tekrardan çekiyoruz.
Yani eğri dişleri düzeltiyoruz.
Aynen, aralıklı olan dişlerin aralığını kapatıyoruz. Çapraşık olan dişleri doğru pozisyonuna çekiyoruz. Çenede bulunan veya alt çenemiz ileride veya üst çenemiz ileride ise iskeletsel bozukluklardır bunlar. Bu iskeletsel bozuklukları ortodontik tedaviyle gideriyoruz. Bu tedaviyi gördükten sonra tedavimiz bitti. Dişlerimiz, çenemiz doğru pozisyonuna geldi. Ama dişlerimizi biz hareket ettirdiğimiz için dişlerimizin altlarında küçük yay şeklinde periodontal ligament dediğimiz bazı ligamentler var. Bunların tekrardan kemik içinde sabitlenebilmesi için belli bir süre gerekiyor. Bu süre de yapılan tedavideki uygulanan kuvvetin süresine bağlı olarak değişiyor. Bazı insana diyoruz ki ortodontik tedavin bitti. Sana koruyucu plak dediğimiz S X plak takacağız. S X plağını yaklaşık işte üç ay gece gündüz kullan. üç aydan itibaren bir yıl veya iki yıl sadece gece kullan. Veya hastanın durumuna göre genellikle alt çeneye, bazen uygun ise alt ve üst çeneye iç kısımdan dışarıdan görünmeyen L R dediğimiz, retainer dediğimiz teller uygulanıyor. Bu da dişlerin tekrardan açılmasını, çapraşıklaşmasını, tekrardan çapraşıklaşmasını engellemek için uygulanan tedavilerdir. Bu tedavinin süresi tamamen kişinin gördüğü tedavi, ortodontik tedavi sürecine, tedavisinin başlangıcına ve tedavisinin bitimine bağlı olarak değişiyor.
Peki insanlar diş bakımında yaptığı en çok hatalar neler?
Diş bakımındaki en büyük hata bizim toplumumuzda diş fırçalama süresi.
Toplumdaki ortalama yaklaşık olarak on saniye. on saniyede bir ağız bakımını tamamlayabilmek mümkün değil. Ortalama bir ağızdaki fırçalama süresinin üç dakika yüz seksen saniye olması lazım. on saniyede sadece ağzımızı köpürtürüz. Haricinde hiçbir şey elde edemeyiz. Diş aralarını, diş etlerini, dişimizin hem ön bölgesini, hem arka bölgesini, hem üst bölgesini fırçalamamız mümkün değil. Diş macununu çok az kullanmamız lazım. Diş macunu çok fazla kullanılıyor. Aslında diş macununun ağız bakımındaki etkisi bahsettiğim gibi çok düşük. İşin yüzde doksan beşini dişimizi fırçaladığımız fırça ve fırçalama süremiz belirliyor.
Peki diş fırçalamayı nasıl yapmalıyız? Yani dairesel mi yoksa aşağı yukarı mı? Bunun en sağlıklısı hangisi?
Yani diş fırçalıyorken aslında temel mantık şudur. Çok basit düşünelim. Dişimizi şöyle düşünelim. Burası diş eti, burası dişimiz. Diş etinden dişe doğru, yani ağız boşluğuna doğru fırçalıyoruz. Aşağıya doğru süpürüyoruz.
Hı.
Alt dişlerimizde diş etimiz burada, dişlerimiz burada. Yine ağız boşluğuna doğru dişimizi süpürüyoruz. Yani yapmamız gereken tek hareket bu. Dairesel veya ileri geri hareketlerin herhangi bir etkisi yok. Diş etinden dişe doğru süpürme hareketi.
Hı.
Dişimizin ve dişlerimizin arasında diş etlerimizde bulunan besin artıklarını ağız boşluğuna atıyoruz. Yani yapmamız gereken temelde bu.
Anladım. Peki diş hekimi olmasaydınız ne olurdunuz?
Diş hekimi olmasaydım çok büyük ihtimalle tamirci olurdum. Yani <laughs>
Yemin ediyorum aklımdan geçmişti. Araba tamircisi.
araba tamircisi olabilirdim, elektrikçi olabilirdim, sucu olabilirdim, marangoz olabilirdim.
Hı.
Kendi evimde de mesela benzeri, hatta kendi kliniğimde de bir cihazlarım dahil birçok malzemenin tamirini kendim yapıyorum, zevkle yapıyorum.
Hı hı.
Yani kendim sevdiğim için yapıyorum.
Hı.
Kendi evimde de elimden gelen şeyleri kendim yapmaya çalışıyorum.
Peki son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Cevaplarını verdiğim soruların birçoğu en başta söylediğim gibi kişiden kişiye çok değişir. Birebir kişisel olarak söyleyebilmek mümkün değil.
Hı hı.
Ama tabii genel çerçevede birçok şeyi anlattık.
Hı hı.
Bunun haricinde bizim toplumumuzda en eksik olan şeylerden biri ise normal rutin muayene. Ağız içimizde herhangi bir problem biz görmüyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Hı.
Ondan dolayı hekime gitmiyoruz. Bu yanlış. Yılda bir, bir hekim muayenesine görünmekte fayda var. Sizin belki göremediğiniz ama bizim görebileceğimiz veya daha ilerisi için önlem alacağımız,
Onu diyecektim. Önlem amaçlı gidilmesi gerekiyor.
aynen problem daha ilerlemeden önlem alınması gereken problemleriniz var ise bunları önlem alabilir. Bundan dolayı yılda bir oral bir muayene her zaman şart.
Evet, bugünkü konuğumuz Mahmut Metin Yazar. Kendisi diş hekimi. on üç yıllık tecrübesini bizimle paylaştı ve kendisine teşekkür ediyoruz. Hocam ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz ve alttaki yoruma merak ettiğiniz meslekleri belirtirseniz o mesleklerle alakalı da videolar çekiyor olacağız. Görüşmek üzere.